Hizmette önceliğimiz sizin memnuniyetiniz.
Farkımız biz Akkaturuz.
Akkatur Telefon 444 4 319.
Pilevne Mahallesi'nde bulunan Balıkesir Üniversitesi Vakfı'na ait Yükseköğrenim Öğrenci Yurdu'nda bir genç 3. kattan aşağı düştü. Meydana gelen olayda EG isimli öğrenci arkadaşlarıyla sohbet ederken bir anda dengesini kaybederek yurt içinde bulunan havalandırma boşluğuna düştü.
Arkadaşınız mı düşen?
Ya benim arkadaşım değil de yani öyle işte bak bak oldu.
E nereden düştü? Merdiven boşluğundan mı?
Yok ya avlu var iç tarafta cam falan oradan.
Ha.
Yaralanan genç için olay yerine 112 acil ekipleri geldi. Yurtta ilk müdahalesi yapılan genç ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı.
Hangi hastaneye gidiyor musun? Sigorta ya. Sigorta tamam. Tamam.
Hastanede daha sonra genel cerrahi servisine kaldırılan EG'nin mucize eseri yara almadığı belirtildi.